Selam canlarım. Şu an kamerayı orada öyle bir şekilde sabitledim. Umarım başımıza bir iş gelmez. Bugün sizlerle bu haftaya güzel ve değişik böyle bir kahvaltı tarifiyle başlayalım istiyorum. Geçtiğimiz hafta TikTok'ta buna benzer iki farklı kahvaltı tarifi gördüm. Ben kendim markette bulduğum malzemelerle biraz değiştirerek yapacağım bu tarifi. Ama belki o gördüğüm diğer iki tarifte ilerleyen haftalarda yaparız. Şimdi böyle içi çikolatalı krema dolgulu kruvasanlarımız var. Bununla yumurtalı ekmek, French toast gibi bir şey yapacağız. Tarife bakarak yapmayacağım. Kendim normalde nasıl yumurtalı ekmek yapıyorsam o şekilde yapacağım şu an. Biraz sadece belki üstüne şeker eklerim. Öyle mi yapıyorlar acaba? Neyse ben tarife bir bakıp geleyim.
Far one of the tastiest breakfasts I've had in a while. This is French brioche perdue fourrée à la pâte à tartiner, aka French toast stuffed with spread.
Bir tane yumurta. Belki bunu daha sonrasında ikiye de çıkartabilirim ama az yapmayı düşündüğüm için şimdilik bir yumurtayla yapıyorum. Biraz süt. Ve ben biraz da vanilya şurubu koyacağım ama siz isterseniz vanilin de koyabilirsiniz. Asıl tarifte vanilya özü koyuyordu. Bu hem biraz şeker miktarını da arttıracak. Neyse bu kadar yeter, fazla abartmayalım. <laughs> Bir saattir konuşuyorum, videoyu açmayı unutmuşum. Şimdi tavaya tereyağı koydum, onu eritiyorum. Bir yandan da kruvasanlarımızı buna batırıp böyle güzelce ıslatacağız. Ve tavamıza aktaracağız. Şimdi ben bunları böyle tahta kaşıkla biraz bastıracağım. Çünkü böyle tombik tombik değil de waffle gibi biraz yassı olmasını istiyorum. Üzerine de ben şöyle çok az esmer şeker serpiştireceğim. İnşallah erir bu. Normalde tarçın şekeri ekiyor. Yabancı bir şeydi. Bu da Türkiye'de <laughs> var mı bilmiyorum, hiç görmedim. Aslında bunun üzerine bence cinnamon roll'lara döküldüğü gibi böyle glaze, beyaz bir glaze oluyor ya, o da çok güzel olur. Ama evde pudra şekeri olmadığı için şimdi ben onu öyle yapamadım. Bu şekilde de şekerleri erirse güzel olacağını düşünüyorum ama.
Evet, şimdi bu hafta neler yapacağız biraz bundan bahsedelim. Veya dur, önce şunun içinden böyle kesildiğinde çikolata çıkacak mı güzel bir şekilde ona bakalım. Bu yazki yeni favori kahvaltım belli oldu. Artık videolarda sık sık beni bunu yaparken veya bunun türevlerini yaparken görebilirsiniz. Şimdi biraz bu hafta neler yapacağız bundan bahsedelim. Bu hafta İstanbul'da katılacağım bir etkinlik var. Akademik bir etkinlik. Aslında geçen hafta da üzerinde biraz konuşmuştum ama asıl bu videonun konusu olacağı için şimdi biraz daha ayrıntılı olarak bahsedeyim. Bu etkinlik daha çok lisans öğrencilerine yönelik olacak. Biyoinformatik alanında Türkiye'de çalışan laboratuvarların sorumlusu olan hocalar ve onların iki tane lisansüstü öğrencisi katılacak. Ve bizler orada yaptığımız çalışmaları, laboratuvarlarımızı tanıtacağız. Lisans öğrencilerinin kafalarına takılan soruların cevaplarını vermeye çalışacağız. Bu etkinlik hafta sonu olacak ve bu hafta da benim için bu etkinliğe böyle biraz hazırlanmakla geçecek. Yapmam gereken en önemli şey poster hazırlamak. Bu posteri orada sunacağım. Kendi yaptığım bu lisanstayken başlayıp <laughs> şu an sonlarına geldiğim artık, yani bunu ne kadar çok söyledim bilmiyorum. Her videoda bu projenin sonlarına geldiğimi mutlaka söylüyorum ama bu sefer artık gerçekten sonu yani. Makalesi yazıldı, kodu hazırlandı. Dergiye gönderme kısmı kaldı. Çok heyecanlı bir şey bu da benim için bu arada. Asıl en heyecanlı olan sürecine geldik. İşte dergilerden kabul almak, yayınlanması falan. Çünkü o kadar uzun zamandır emek sarf ediyorum ki gerçekten o proje için. Artık böyle o emeğimin karşılığını almayı, görmeyi istiyorum. Ben bu projemden bahsedeceğim. Bir başka arkadaşımız daha katılacak. O da başka bir yaptığımız projeden bahsedecek. Şimdi posterini hazırlayacağım dediğim gibi bu projenin. Biliyorsunuz ben böyle görsel şeylerle uğraşmayı seviyorum. Hatta bu makaleyi yazarken de benim için en heyecanlı kısmı figürleri hazırladığım kısmı olmuştu. Ama bence o çoğu insan için öyledir. Yani metni hazırlama kısmındansa figürleri hazırlamak her zaman daha eğlencelidir. Şimdi bu posteri hazırlamak için de heyecanlıyım. Çünkü hem makale için hazırladığım o figürleri böyle posterde yer vereceğim. Hem de yani bu görsel bir şeyler hazırlama olayını seviyorum dediğim gibi. Bu şekilde bu hafta bununla uğraşacağız. Bittiğinde posterimi size gösteririm. Hatta basıldıktan sonra etkinlik alanında göstermeyi daha çok istiyorum. Şimdi bugün bir toplantım var. Ona hazırlamam gereken bir sunum vardı. Hala hazırlamadım. Bugüne bıraktım. Bugün de video çekiyorum falan diye iyice sarktı. Şimdi acele bir şekilde ona başlamam gerekiyor. Daha sonraki günlerde zaten sizinle görüşeceğiz.
Bugün sabah 10'da bir toplantım vardı hocamla. Haftalık yaptığımız şeylerden bahsettiğimiz ve sorularımızı sorduğumuz toplantılarımız oluyor. Neyse, konudan bağımsız bir açıklama <laughs> oldu. O toplantı için erken kalkmışken benim almam gereken birkaç bir şey vardı. Onun için alışveriş merkezine gittim. Onun için şimdi en sevdiğimiz şeyi yapacağız sizlerle. Size aldığım şeyleri göstereceğim. Aynı zamanda da bu birkaç gün içerisinde gelen birkaç paketim vardı. Onları da göstereceğim. Şimdi biliyorsunuzdur, biz öğrenciler ay boyunca alacağımız bir şey varsa onu bir kenarda bekletiriz. Bursumuz yattığı zaman, <laughs> harçlığımız geldiği zaman alırız. O yüzden bu bir hafta da benim için böyle çok alışverişli bir süreçti. Bu sürecin en başta hangi ürünle başladığını göstereceğim. Ama bu bugün aldığım bir şey değil. Birkaç gün önce sipariş etmiştim. Daha yeni geldi. Bir laptop çantası aldım. Bu var ya, o kadar yani dünyada belki en çok ihtiyacım olan şeydi uzun süredir. Ama sürekli bunu almayı erteliyordum. İnternetten gördüğüm kadarıyla tam işime yarayacak cepleri falan var. Şimdi bakacağız sizinle birlikte. Bunun böyle çok güzel renkleri de vardı. Ben bej olan rengini aldım. Güzel yani, fena değil. Yeşili ve beji arasında kalmıştım. Sanki içinde böyle şey var gibiydi açmadan önce. Hani böyle çantaların içerisinde doldurucu köpükler olur ya, onlardan var gibiydi. Meğer kendi içiymiş. Çok iyi böyle olması. İki tarafından da bayağı dayanıklı pedleri var gibi görünüyor. Şu kısma zaten bilgisayar gelecek. Bu tarafa da internetten gördüğüm kadarıyla şuraya tablet falan koyabiliyorlar. İşte gerekli kabloları falan. 3 tane gözü var. Güzel yani, benim zaten bilgisayarla birlikte taşıdığım çok şeyim oluyor. Çünkü bilgisayarımın hafızası biraz düşük olduğu için hep yanımda mutlaka harici diskimi taşıyorum. Güzelmiş. Bir de şurasında gözü var. Burayı da mesela yanınıza sadece bunu alacaksanız, ekstra çanta almayacaksanız işte cüzdanınızı, telefonunuzu falan koymak için kullanabilirsiniz. Ben bazen şöyle yanımda götürürüm belki. Bir tane de çanta almak istiyordum. Böyle okula giderken bilgisayarımı, bütün eşyalarımı koyabileceğim böyle kullanışlı, geniş, çok gözlü bir çanta almak istiyordum. Ve internette Mango'nun şu çantasını görmüştüm. Ama aslında almamaya karar vermiştim bu çantayı. Çünkü bir tık pahalıydı. Sonrasında ben bugün alışveriş merkezinde gezerken şans eseri Mango'da bir tane sadece bu çantaya rastladım. Ve böyle koluma taktım, baktım falan. Sonra bayağı beğendim ben bu çantayı. Yani zaten internette gördüğümde de dediğim gibi beğenmiştim. Sadece biraz pahalı gelmişti.
Sonra düşündüm kendi kendime, dedim ki bu benim için birkaç senelik bir yatırım. <laughs> Yani fiyatı öyle abart. Şu anki ekonomiye bakıldığı zaman ortalama bir fiyat, öyle hani aşırı derecede de yüksek değil. Benim bu zamana kadar Mango'dan aldığım bütün çantalarımın hepsi böyleydi. Yani malzemesi çok iyiydi ve uzun yıllar kullanmama rağmen hiçbir şey olmadı. O sebeple ben de bu çantayı almaya karar verdim. İki tane gözü var. Zaten şimdi o laptop çantası da içine sığıyor mu diye bakacağız da. Gözlerinden bir tanesinde de şöyle ekstra her çantada genelde olan şu göz var işte. Şimdi deneyeceğiz bakalım. İnşallah bu buna girer. Yani girmiyor. <laughs> Aslında şöyle girse, şöyle girse çok iyi olacak ama şurası biraz dar olduğu için girmiyor şu an. Neyse şöyle giriyor işte. Böyle götürsem olmaz mı? Bakalım nasıl durduğuna bir, tamam mı? Hemen üzülmeyelim. Bir bakalım nasıl durduğuna. Gayet iyi. Hiçbir problem yok. Bunun buradan çıkıyor olması da pek bir şey teşkil etmiyor problem. Neyse, mükemmel olmasını beklemiyorduk zaten, değil mi? <laughs> Bu da bu şekilde oldu yani. Ne yapalım? Böyle olacak mecbur. Bu da siyah bir klasik pantolon. Böyle bol paça, ütü izli. Yazın ben genellikle pantolon üzerine gömlek, içine de tişört giyiyorum. Son zamanlarda biraz böyle kahve tonlarına, bej kahve tonlarına merak saldığım için iki tane, biri kahve biri bej atlet aldım. Ama bunlardan emin değilim yani kullanabileceğimden. Çünkü ben genellikle gömleklerin içine çok kısa, minicik kolu olan ama yine de kısa kollu olan bir şeyler giyiyordum. Yani hiç böyle atlet tarzı bir şey giymiyordum. O yüzden hani önüm açılır mı falan diye böyle biraz düşündüm. Neyse şimdi biraz deneyeceğim. Hatta birkaç böyle yeni pantolonumla da kombin yapıp size gösteririm. Bir tane de nemlendirici aldım. Bunu da yaz ayları için aldım. CeraVe'nin şu yine herkesin bildiği meşhur nemlendiricisi. Bunun bir de 270 mililitrelik falan böyle kocaman pompalı şişesi var biliyorsunuz. Ben şimdi bunu bir denemek istedim. Beğenirsem büyük şişesini alacağım. Bu şekilde. Şimdi şunları hadi kombinleyelim ve size göstereyim nasıl olduğunu. Evet, ilk kombinimiz bu şekilde. İçime o bej olan atleti giydim. Üzerine siyah böyle bir oversize gömlek giydim. Bunu da Be Blue'dan almıştım. Da aşağı koyarım böyle aldığım bütün şeylerin linkini. Altıma o siyah pantolonu giydim. Beli şey olmadı atletimin, en azından bu pantolon hani açılmıyor şöyle yukarı doğru. Kapalılığı da gayet iyi. Sadece biraz eşarbımı yaparken falan böyle bir tık açıldığını fark ettim. O yüzden hareket halindeyken biraz dikkat etmem gerekir. Hatta altına da böyle ayakkabımı bile giydim, görüyorsunuz. O kadar kombinimi yaptım. <laughs> Gayet güzel. Tam bir öğrenci. Üniversite öğrencisi. Şu anda evden çıkıp dolmuşa binip Beytepe kampüsüne doğru ilerlemekteyim. Bu atlette de yine şuralarının açılması gibi bir problem olmadı. En korktuğum gömlek buydu o problemde. Çünkü şuraları biraz bol olduğu için altıma da yine o siyah pantolonu giydim. Bu üzerimdeki gömleği de yine Be Blue'dan almıştım. Onun da linkini koyarım. Dünyadaki en çok toplu iğne kaybeden kişi olabilirim herhalde. Evdeki son toplu iğnemi kaybettim ve yarın okula gitmem gerekiyor. Öncesinde bir tane iğne bulmam lazım. İnsanlar nasıl iğnesiz yapıyor eşarbını anlamıyorum gerçekten. Hadi penye şallar bir tık duruyor da bu tarz pamuk eşarpları ben hiç kullanamıyorum iğnesiz bir şekilde. Artık şu posterimi bir hazırlayayım diyorum. Zaten cuma günü son teslim tarihi var. O yüzden şu anda da salıdayız. Bir an önce hazırlamam lazım. Elimde postere koymak için hazır metin var. Ondan böyle çeşitli önemli noktaları kopyalayıp yapıştıracağım posterin üzerine. Figürlerini falan da hazırlamıştım. O yüzden çok fazla zamanımı alacağını düşünmüyorum. Dün gece saat 2'ye kadar falan o posterle uğraştım. Bir dakika, biraz dudaklarımı nemlendireyim. <laughs> Uykudan yeni kalktım da şu an dilim damağıma yapışmış bir şekilde. Aslında size de böyle başlangıç kısmından bitişine kadar neler yapıyorum. Hani böyle o posterin ilerlemesini bir hızlandırılmış video şeklinde göstermek istiyordum. Çok fazla böyle kesinti oldu. Annemlerle konuştum falan <laughs> aralarda. O yüzden bittikten sonra son halini gösteririm belki sizlere. Dün gece geç saate kadar o posteri yetiştirmeye çalıştığım için şu an bayağı uykuluyum ve aşırı derecede başım ağrıyor. Aslında bugüne yetiştirilmesi gerekmiyordu ama ben bugün okula gideceğimiz için okulda gitmişken hocama gösteririm ve geri dönüşlerini alırım diye düşündüm. Bu sabah da CeraVe'nin o yeni aldığım, dün size gösterdiğim nemlendiricisini kullandım. O bayağı iyiydi. Şimdi tek bir yeni bir şey daha deneyeceğim bugün. Note'un BB kremi bana çok koyu geldiği için ben bugün onu bana açık gelen L'Oreal'in şu kapatıcısıyla karıştırarak kullanmayı deneyeceğim. Bakalım inşallah olur. Bu BB kremi yani <laughs> Bu BB kremi kullanmak için inanın elimden gelen her şeyi yapıyorum ama sürekli bana bir zorluk çıkartıyor. Alalı da birkaç ay oluyor onu. Bir türlü kullanamadım. Kışın zaten hayatta kullanamıyorum. Şimdi bir tık daha ten rengim koyulaştı da bir rengi koyu geliyor. Bir yapısı benim cildimi kurutuyor falan. Şimdi elimden gelen her şeyi yapıyorum. Altına nemlendirici bir primer sürdüm. Rengini de karıştırdım. Şöyle size kombinimi de göstereyim. İçime böyle bir tişört giydim. Altıma dün aldığım pantolonu giydim hemen. Üstüme de o siyah oversized gömleği giydim. Çanta olarak da bu emektar Zara çantamı aldım. Gördüğünüz gibi laptop çantamı falan her şeyiyle tamamen alıyor içine. Yani beni yine hayal kırıklığına uğratmadı. Zaten ben ne zaman okula gitsem hep bu çantayı takıyorum. Bu arada dün konuşurken annem beni bu çantayı geri vermeye <laughs> ikna etti. Bunu iade edip internetten başka bir beğendiğim çanta var. Onu sipariş edeceğim. Eğer gelir sonunda zaten size gösteririm. Benim bu emektar French Press de okula gidiyor. <laughs> Artık orada hayatının geri kalanını sürdürecek diye tahmin ediyorum. Önceden bunu çok kullanıyordum biliyorsunuz. Hatta birçok videomda görmüşsünüzdür. Artık eve kahve makinesi alınca bunun pabucu dama atıldı. O sebeple ben de bunu sevileceği bir yere götüreceğim. <laughs> Yeni ailesine. Okulda çok kişi olduğumuz için bu da böyle bayağı fazla kahve yapıyor. 1 litrelik. O yüzden orada güzel bir şekilde kullanılacağını düşünüyorum. Kendime de bu bardağımı götüreceğim orada kullanmak için.
Hangi açıdan güzel görünür şöyle.
Videonun bu kısmından sonra İstanbul yolculuğumuz başlıyor. Bu bahsettiğim etkinlik Inzva'nın düzenlediği bir etkinlikti. İlk gün bizi çok samimi bir şekilde karşıladılar. Inzva etkinliklerini Beykoz Kundura'daki yerlerinde gerçekleştiriyor. Çok güzel, böyle sakin ve rahatlatıcı bir mekanları var. Bir iki günlüğüne tamamen dış dünyadan izole olup etkinliğin katılımcılarıyla sosyalleşme imkanı buluyorsunuz. İlk gittiğimiz gün yerleştikten sonra bize çevreyi gezdirdiler. Tabii biz Ankara'dan gelen zavallılar <laughs> hemen denizin çevresine doluştuk. Katılımcılar da böyle farklı üniversitelerden gelen biyoinformatik alanında çalışan araştırmacılardı. Kalabalık ve eğlenceli bir ekiptik. Inzva'nın kendi ekibiyle de bir araya gelince böyle çok keyifli bir ortam oluştu. Etkinlik yani o kadar dolu doluydu ki ben çoğunlukla video çekmeye fırsat bulamadım. O yüzden bu kısımlarda inzva Çektiği fotoğraflarla biraz destek yapacağım. <laughs> Inzva'dan biraz daha bahsetmem gerekirse özellikle yapay zeka ve algoritma alanında etkinlikler düzenleyen ve bu alanlara ilgisi olan gençleri bir araya getirip hem birbirleriyle tanışma hem de yeteneklerini geliştirme fırsatı sunan çok faydalı bir kuruluş. Yıl boyunca böyle çeşitli etkinlikleri oluyor. Bu etkinliğin de ikinci gününde poster sunumu yaptık. Burada posterimin bitmiş halini de size göstermiş olayım. Çok heyecanlıydım aslında ama çok iyi geçti. Bu alanda çalışan diğer araştırmacıların çalışmam hakkındaki yorumlarını duymak ve aynı zamanda onların çalışmalarını da incelemek dediğim gibi benim için çok faydalı oldu. Tabii ki kahve aralarında vesaire tanıştık, sohbet ettik. Akşamüstü de fabrikayı ve Beykoz Kundura'nın böyle güzel manzaralı yerlerini gezdik. Benim çok eğlendiğim bir etkinlikti. İleride başka etkinliklerine katılmayı da çok isterim. Sizlere de etkinliklerini takip edip mutlaka ilginizi çekenlere katılmanızı tavsiye ediyorum. Inzva'nın sosyal medya hesaplarını da videonun açıklamalar kısmına koyacağım. Bu haftayı benimle birlikte geçirmekten umarım keyif almışsınızdır. Bir başka videoda görüşmek üzere.